Sayın Başkan, kıymetli basın mensupları, Sayın Bakan. Ant içeriz ki laik, demokratik Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına, ülkenin bölünmez bütünlüğüne, yüce Türk ulusunun namus ve şerefine, aziz vatanın bir karış toprağına uzanacak eller karşısında bizi bulacak ve kılıçlarımız daima keskin ve hazır olacaktır. Bizler Türk istikbalinin evlatlarıyız. Şerefimizle doğduk, şerefimizle yaşayacağız, şerefimizle öleceğiz. Ne mutlu Türk'üm diyene. Sayın Bakan, siz bu sözlerin hangisine katılmıyorsunuz? Bu yeminde ifade edilen hangi söz sizleri ve birilerini rahatsız etti? Yüce Türk ordusuna yıllarca her kademede hizmet vermiş bir asker ve şimdi bir bakan olarak bu koltuklarda oturuyorsunuz. Bu yeminin neresini yanlış buldunuz? Eğitimlerini birincilikle tamamlayan ve Türk Silahlı Kuvvetleri tarihinde bir ilke imza atarak bizleri gururlandıran Türk kadınları, Kara Harp Okulu'ndan Teğmen Ebru Eroğlu, Hava Harp Okulu'ndan Teğmen Şeyda Yıldırım'ın ve Mustafa Kemal'in tüm askerlerinin yanındayız. İkra Kuyumcu Teğmenimizi de unutmayalım. Disiplinsizlik varsa bu ülkenin kozmik odasına girilmesine göz yumulmasıdır. Asıl disiplinsizlik bu ülkenin Genelkurmay Başkanı'nın vatan haini diyerek hapse atılmasıdır. Asıl disiplinsizlik ülkenin namuslu, şerefli askerleri hapiste yatarken, intihar ederken ses çıkarmamak, silah arkadaşlarını savunmamaktır. Asıl disiplinsizlik emekli askerler yetmiş yaşından sonra hapse atılırken susmaktır. Asıl disiplinsizlik önceki bakanın yaverinin FETÖ'cü olduğunu bilmemesidir. Asıl disiplinsizlik tarikatçı Tuğamiral'ın ceza almadan ihraç edilmemesidir. Hiçbir şey olmamış gibi emekli olmasıdır. Asıl disiplinsizlik Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyen teğmenlere soruşturma açmaktır. Sayın Bakan, Büyük Türk ordusunun her bir ferdi bizim için değerlidir, kıymetlidir. Mehmetçik hepimizin ortak gururudur. Vatan savunmasında ayrımcılık olmaz. Kurşun gelirken rütbe sormaz. Uzman çavuşlar otuz sekiz yıldır kadro ve özlük hakları konusunda haklı bir mücadele veriyor. Asil Türk milletinin cesaret timsali yiğit evlatları, evleri kerpiç, yürekleri vatan, vatan sevdasıyla atan silahlı kuvvetlerimizin en fazla şehit ve gazi vermiş camiası olan uzman çavuşlarımızın endişe duymayacak şekilde görevlerini yapmasını sağlayın. Onları komutanların iki dudağı arasında bırakmayın. Hastalanınca görevden atmayın. Askerlerimizi intihara sürüklemeyin. Astsubaylar emekli olana kadar yaklaşık otuz altı otuz yedi yıl görev yapmakta. En az dördü şark görevi olmak üzere toplamda on beş on altı atama görmekte. Yıllarca süren bu zor şartlarda görev yapıp emekli olduktan sonra ise emekliliğin sefasını değil, yoksulluğun cefasını çekmekte. Birçoğu emekli olduktan sonra da çalışmak zorunda kalmaktadır. Astsubayların özlük haklarını düzeltecek misiniz? Sayın Bakan, siz bir askersiniz. Tıpkı sizden önceki Bakan Sayın Hulusi Akar gibi Genelkurmay Başkanlığı yaptınız. Memleketim Çorum'a iki bin on sekiz seçimleri öncesi bir söz verildi. Bu söze göre Çorum'da Acemi Birliği yapılacak, yıllık otuz altı bin asker Çorum'a gelecekti. Bu resimdeki A K P'liler Çorum'a bu birliğin yapılması için, Çorum ekonomisinin canlanması için, Çorum esnafının mutlu olması için gerekli olan A K P iktidarı Çorum'da oy avcılığına soyundu. iki bin on sekiz seçimlerinde söz verdi ama bu sözü yerine getirmedi. Daha sonra ne yaptı? Asıl bu resimde soldan sağa dönemin belediye başkanı adayı Halil İbrahim Aşkın, İl Başkanı Yusuf Ahlatçı, Milletvekili Sami Ceylan, Bakan Hulusi Akar, Vali Mustafa Çiftçi, Milletvekili Oğuzhan Kaya, Milletvekili Eren Kavuncu. Yerel seçimlerden önce Çorum halkını bir daha kandırdı. Dedi ki Recep Tayyip Erdoğan'ın onayıyla bedelli Acemi Birliği Çorum'a gelecek dedi. Ama maalesef yıllardır gelmedi. Acemi Birliği'nin yeri hazır. Yatılı bölge okulumuz Köçmören bu iş için ayrıldı ama bekliyor. altı yıldır bu söz yerine getirilmedi. Bizim bildiğimiz askerin sözü yerde kalmaz. Selefiniz Hulusi Akar'ın yerde bıraktığı sözü sizin alıp hayata geçirmenizi ve sözünüzü tutmanızı bekliyoruz. Bakanlığınızın bütçesi hayırlı olsun. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize sağlık, sıhhat diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.